Dinin gayesi insanın kalbini ruhanileştirmektir. İnsanın ruhuna nüfuz etmek icap eder. Bütün kainat, bu namütenahi kainat, ruhun kendini idrak etmesi için bir sahadır. Bütün kainat. O halde kainatın her yeri kutsidir. Mukaddestir bir İslam için. Efendim falan yer uğursuzdur, falan yer gavur yeridir. Yo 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 yo. Hadisi peygamberi var. Bütün zemin mescittir buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Onun için İslam dağ başında da, kiremit üstünde de, damda da, tayyarede de, her yerde namaz kılabilir. Bütün zemin mescittir. Mescit oldu mu mescide mukaddes, abdestli girilir. O halde aziz cemaat ben sizi yorluyorum. Mütemadiyen abdestli gezin. Kainatın her yeri mescittir. Anladınız mı şimdi? Her şey zamanında geldiği zaman söylüyor. Abdestsiz gezme. Abdestsiz gezme. Bozuldu al. Gece yattın kalktın gece. Gittin halaya al. Su yok. Bir damla suyla da alır insan. Avucuna dökersin. Şöyle gitti. Abdestli yat, kalkacağım belli olmaz. Abdestli yatarken gece uykuda ruhun kabz olursa şeytan yanına yanaşamaz. Zaten abdest aldı mı şeytan gider oğlum. Zaten bu ahir zamanda Müslümanlarla şeytanlar uğraşmaz oğlum. O kadar uğraşacak mevzu var ki onlarla uğraşır. Ama dediğim Müslüman. Müslüman yalan söylemez. Müslüman gıybet etmez. Müslüman dedikodu etmez. Şakadan bile olsun yalan söylemez. Midesine haram sokmaz. Aç durur, geberir. Midesine haram sokmaz. Çünkü haram girdi mi, nasıl ki evveller size çok anlattım, iş berbattır. Hakiki insanlık, musibet ve güçlükler tekamülündeki sabırdan ibarettir.
Bu dünya dayanma pazarıdır. Sabredeceksin. Şükür insanın nefsini korur. Elhamdülillah. Sabır kalbini Allah ile doldurur. Men sabere zafere. Her şeyin sonunda Esma-i Hüsna'yı ezbere bilen varsa Es-Sabur diye biter. Her şeyin altında Es-Sabur olan Allah gizlidir. Onun için kalbini Allah ile doldurur sabreden insan. Şükür ise nefsini korursun. Nefsini korumadan sabredemez. Onun için zaten hakikatte dindar insan ve dinsiz insan diye bir şey yoktur. Dinsiz insan, düşünebilen veya düşünemeyen, ihtiraslarına hakim veya onlara zebun olan insan var. Her insan dinsiz bile bir şeye inanmıştır. İnanmayan insan yoktur. Hayvan bile inanır. Sürüyle gider, akşam köye girdiği zaman kendi evini bulur. Nereden buldu? Efendim buldu. Bulur işte, öyle bulur. Onun için aziz cemaat, <coughs> Allah'a tazim hududuna evvela cesetle tazim ile girilir. Bu edebe cesedi tazim lazım. Nasıl o cesedi tazim? Cesedini temiz tutmak. Midesine haram sokmamak. O da cesedi. Zehir yediğin zaman cesedin niçin çürüyor? Helal yoldan yürümek. Cesedini temiz tutmak, mideye haram sokmamak, helal yolda yürümek. Her an abdestli bulunmak. Daima abdestli olana şeytan yanaşamaz. Ben söylemiyorum. Allah'ın büyük elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylüyor bunu. Çok uyuma, mideni çok doldurma, dilinden şükrü bırakma, belalara sabır, sonsuz bir sabır göster. Peki yahu helal kazanıyorum ben, obur gibi yiyeceğim. Oğlum yeme. Cenab-ı Allah insanın yarattığı zaman kaç okka peynir, ne kadar helva, ne kadar tavuk, ne kadar yağ, ne kadar ceviz, ne kadar pasta, ne varsa yiyeceğini hesap etmiş, hazine-i humayununa, hazine-i ilahiyesine koymuştur. Bu kulumun yiyeceği müsür, eş, yemek, şu, bu, su, mu, hepsi nedir? 3 tondur dedi. Sizin 3 ton, onun 5 ton, ötekisi daha obur olacak 8 ton, neyse.
Çok dikkat edin buraya aziz cemaat. Bunlar kitaplarda yoktur ha. Es-Semi esmasına riayet edersen kulağın almadığı bazı sesler vardır, insana fısıldarlar. O fısıltılardan söylüyorum. Radyonuz yok sizde. Benim aha burada küçük bir radyom var, oradan geliyor sesler. Anlaşıldı mı? Erdoğan da orada. Bir ayet-i kerimede diyor ki ben diyor kaç ton Hasan Efendi'ye bunun 5 ton rızkı var. 5 tonu yemedikten sonra ben bunun ruhunu kabzetmem diyor Cenab-ı Allah. Kontratı veriyor, imzalıyor. Sen dersin ki efendim ben bunu 10 senede yerim ama 15 senede yiyeceğim. Ömrün uzar. Ömrün uzar. Ben efendim hepsini dayanamıyorum, börekleri yiyeceğim de geberir. Ama bir şartla diyor bunu ben koydum oraya ama hasta olursa ayet-i kerimede diyor ki tedavi olunuz, emrediyor. Tedavi olacaksın. Niye? Nuru Resulullah var, onun için tedavi olacaksın. Ben seni boş bırakmadım, başını boş. Serseri değilsin. <coughs> Eyahsebul insâne en yutrake südâ. Biz insanı başıboş, yularsız mı bıraktık zannediyorsunuz diyor. Nedir o? Hasta olursan tedavi olacaksın. O halde bir insan hasta olursa tedavi Allah'ın yarattığı cesede edep icabı tedavi olmak mecburiyetindedir. Tedavi farzdır insana. Ben efendim olmayacağım tedavi küfre gider, farzı terk eder, kendine göre kafir olur. Kafirlik şimdi kolay oğlum. Eskiden güçtü kafirlik. Şimdi kolay. Bir saniyede kafir olursun, bir saniyede Müslüman olursun.